Şimdi cuma günleri eskiden insanlar camiye giderken yanlarında eğer ki camide yer bulamazsa caminin havlusunda, bahçesinde namaz kılmak için yanında seccade götürürdü.
Sokaklara bile taşar değil mi o e, namazlar?
Evet. Şimdi ne götürüyor insanlar camiye? Tabure veya sandalye götürüyor. <laughs> Neden?
Neden? Oturamıyorlar mı?
Eğilip bükülemiyor.
Dizlerden dolayı değil mi hocam?
Aa, ne, ne olmuş? otuz kırk yıl içerisinde, son otuz yıl kırk yıl içerisinde bel fıtığı, boyun fıtığı, bütün eklemlerin kireçlenmesi, menisküs gibi rahatsızlıklar nedeniyle camide neredeyse yüzde onu sandalye ve tabureli, bazıları ekstra taburesiyle geliyor. Neden? Bu kadar romatizma, artrit, artroz, fibromiyalji, bel fıtığı, boyun fıtığı, ankilozan spondilit gibi kemik rahatsızlıkları neden bu kadar ilerledi insanlarımızda? Aşırı kimyasal ilaç kullanma, yanlış beslenme, abur cubur yenen her şeyin içerisinde kimyasal madde var. Cips, jelibon, kek, gofret gibi yiyecek ve yiyeceklerde ne var? Mısır şurubu.
Mısır şurubu.
Mısır şurubu normal olarak şeker pancardan yapılır bizde eskiden beri.
Hı hı.
Şimdi Avrupa'dan, Amerika'dan çok daha ucuz Mısır'dan elde edilen şeker kullanılıyor. Mısır şurubu N B Ş. N B Ş bünyemize uymadığı için pankreası zorluyor.
Zararlı bir madde diyorsunuz.
Zararlı ve kişiyi şeker hastalığına sebep oluyor, tetikliyor. Pankreasın yağlanmasına, karaciğerin yağlanmasına sebep oluyor. İki, çok önemli ve tehlikeli bir madde daha var. Nedir? Çin tuzu.
Çin tuzu.
Adı monosodyum glutamat, M S G. Fakat Çin tuzu olarak bilinir. Neden? Çin, Çin lokantalarında Çinliler çöpe atılacak bayat yemeğe biraz Çin tuzu kattıkları zaman o artık çok leziz bir yemekmiş gibi gelir yiyene. Bırakamaz. O çok güzel. Bu nedenle Çin lokantasına millet ne yapıyor? Hücum ediyor. O çok güzel yemekleri var. Halbuki Çin lokantalarında yemeklere ne katılıyor? Çin tuzu. Monosodyum glutamat beyindeki hücreleri, nöronları uyarıyor. Haz veriyor, zevk veriyor.
Hı hı.
Sürekli Çin tuzu katılırsa yemeklere beyindeki hücreleri öldürür. Bu da ne yapar? Kişide depresyon, panik atak, Huntington, Parkinson, unut, yani unutkanlık, bir çeşit dikkat dağınıklığı.
Huntington ne hocam? Unutkanlık.
Bu da Alzheimer gibi.
Alzheimer gibi.
Alzheimer, Huntington, depresyon, panik atak gibi Çin tuzu hastalıkları tetikler. Beynimiz bunu salgılarsa problem yok. Fakat sentetik olarak alırsan birçok hastalığı tetikler.
Ne yapmak gerekir? Bu tür rahatsızlığı, romatizm, artrit, artroz, e, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi rahatsızlıkları olan insanlar için ne yapmak gerekir? Şu görmüş olduğunuz bitki şeytan pençesi.
Şeytan pençesi.
Evet, kökünün öğütülmüş hali. Kakao gibi, tadı da kakao gibi. İçimi güzel, tadı güzel. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir. Bu bitki her türlü yok, dünyanın başka yerinde de yok.
Ülkemizde yok mu hocam? Hiçbir yerde yok. Bir tek Afrika'da mı var?
Sadece Afrika'nın Namibya çöllerinde İngilizler burayı işgal ettiklerinde hastalanan, yataklık olan bir subay, buranın yerlileri bunun çayını içiriyorlar. Vatandaş birkaç hafta ayağa kalkıyor, diyor ki ben ölecektim, siz beni kurtardınız, hayata döndürdünüz. Nasıl oldu, ne oldu? Ha diyorlar ki bu her türlü rahatsızlığa iyi gelir. Özellikle de böyle artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi romatizma hastalıklarına. Ve o vatandaş bunu yavaş yavaş Avrupa'da satışa sunuyor ve öylece yayılıyor.
Hı hı. Hocam telefonumuz var. Hemen devam edeceğiz. Alo!
Alo.
Buyurun efendim.
Evet.
Buyurun. Televizyonumuzun sesini biraz kısalım.
Alo.
Televizyonumuzun sesini biraz kısalım.
Evet.
Alo, buyurun.
Alo. Ee, Mustafa Hocam.
İbrahim Gökçek.
Alo.
Gökçek.
İbrahim hocamız, buyurun.
Mustafa Hocam. İbrahim Hocam.
<laughs> Buyurun.
Ee, Hepatit B'ye ilacınız var mıdır?
Hepatit B'ye hocam var mı?
Var tabii var.
Var.
Hepatit B, iksir, aloe vera jel, deve dikeni forte.
Deve dikeni forte.
Deve dikeninin ekstraktından üretiyoruz. Deve dikeni forte, sinirlot forte, karaciğer çayı, enfeksiyon çayı kullandığı zaman kişi, elimizde raporlar var. Normal olarak hepatit C'nin e, yakalanan kişinin tedavisi hemen hemen imkansız.
Hı hı, evet.
Zamanla Allah korusun çok büyük bir kısmı siroza dönüşüyor. Yani pan, e, karaciğer iflas ediyor.
Hı hı.
Elimizde burada raporlar var ama bulmam biraz zor olacak.
Belge var, bilgi var. Her şey kanıtlı.
Belge var, bilgi var, raporlar var. Hepatit C ve hepatit D rahatsızlığına yakalanan kişi siroza dönüşmeden önce bize gelirse
Hı hı.
dört beş ay en, en kötü ihtimal iyileşir. Elimizde belgeler var, bilgi var. Kullandığı zaman bunu görecek. Kısa sürede sağlığına kavuşur.
dört beş ay diyoruz hocam, değil mi?
Tabii tabii tabii. Sağlıklı beslenmesi gerekir. Sağlıklı beslenmesi de çok önemli tabii ki. Tedavi, tedavi olur.
Mustafa Bey.
Evet, düşmüş.
Mustafa Bey kapattı. Evet hocam.
Şimdi Almanya'da bir bayan seksen üç yaşında, doktoru buna en fazla üç ay yazması gereken ilacı Böbrek e, iltihaplanma, nefrit nedeniyle yirmi yıl yazmış.
Ne kadar?
<laughs> yirmi yıl.
yirmi yıl.
Kadıncağız aşırı ilaç kullanmaktan gastrit, ülser, bronşit, astım, tansiyon, kolesterol, romatizma, o sayısız hastalık.
Bütün hastalıklar
Kadıncağız sabah kalkıyor, ekmeğine tereyağı sürecek, süremiyor. Elleri böyle. Artroz. Elini böyle bükemiyor, açamıyor. Robot gibi. Benim hanım ona gidiyor, yardım ediyor. Ekmeğine tereyağı sürüyor, kahvaltısını yaptırıyor. Kahvaltı yapamıyor, tek başına kahvaltı yapamıyor. Demiş ki ya beyin herkesi tedavi ediyor, beni niye tedavi etmiyor? Bak görüyorsun halimi, perişanım. Dedim ki reçeteleri getir. Reçeteleri getirdi. Baktım ki o üç aydan fazla yazılmaması gereken ilacı doktoru yirmi yıl yazmış. Dedim ki bu ilaçların hepsi atıyoruz <laughs> bir, bir kenara.
çöpe, hepsi çöpe. <laughs>
Şimdi şeytan pençesi kökü kullanıyoruz. İksir aloe vera jel kullanılır.
Peki bunu e, hocam e, tekrar aynı soruyu sormak istiyorum çünkü izleyenlerimiz açısından da ben görüyorum, duyuyorum da bunu. Şimdi e, dediğiniz o e, otu veya bitkiyi şimdi sizden duyuyorlar ismini ama e, şimdi buradan programdan sonra duyup e, isimleri akıllarında kalıp bir aktara gidip bu e, bitkiyi almaya çalışabilirler.
Şimdi bu ha Türkiye'de yok, Türkiye'de yok, Türkiye'de.
Aktarlarımızda da yok mu?
Sadece bizde bulunur, başka yerde yok.
Hiçbir yerde yok, hiçbir firmada yok, aktarlarda yok, sadece sizde var.
Yok, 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 yok. Türkiye'de ilk getiren benim.
İlk sizsiniz.
Ha, bu bayan bizim ürünleri kullandı. altı ay sonra normale döndü. Bütün hayatı değişti. seksen üç yaşında.
altı ay sonra.
altı ay. Doktor Süleyman Bey, bizim aile dostu. Süleyman Bey annesi kemik erimesinden dolayı altmış sekiz yaşında bayan. Kalça kemiği erimiş. Yani femur dediğimiz kalça kemiğinin e, kemik oranı, kal, kemikteki kalsiyum oranı çok çok azalmış. Hafif bir zorlamada kalça kemiği kırılma rizikosu var bir. Diz kemiğinin kırılma rizikosu var iki. Protez takılması gerekiyor kalça ve diz mutlak surette. Fakat tansiyonu var, kolesterolü var, bronşiti var, var da var. Hastalık çok. <laughs> Dedi ki ya annemi ameliyat ettiremiyoruz. Derin derin böyle düşünüyor üzgün üzgün. Problem yok dedim.
Problem değil.
altı hafta iksir aloe vera jel, kemik çayı, enfeksiyon çayı. Bu da Kırkkili Forte. Kemik erimesine karşı. Kemik
Hocam bir telefon.
Alo, iyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Ee, İbrahim Bey, benim e, babam trafik kazası geçirdi efendim.
Çok geçmiş olsun, buyurun.
S- sağ olun. E, trafik kazası geçirdiği için şuuru kapalı şu anda.
E, şuur kapalı olduğu için e, bundan dolayı bilgi almak istiyordum. Yani nasıl bize, bize nasıl bir öneride bulunur efendim?
Ha, şu şimdi Ginkgo Forte. Ginkgo beyine kan akışını artırır, beyni besler, beyinde loblar arasında oluşan plakları çözer, temizler, arıtır.
Hı hı.
otuz altı klinik araştırmasına on bin sekiz yüz on beş hasta katılmış. Dünya çapında büyük bir araştırma. Çeşit çeşit klinik, bir klinikte değil. otuz altı kliniğe toplam on bin sekiz yüz on beş hasta. Demans yani Alzheimer, erken bunama, demans hastalığı olan, rahatsızlığı olan insanlar üzerinde denenmiş. Etkisi ispat edilmiştir. Ginkgo Forte, o da burada bir fortemiz daha var.
Ginkgo Forte, o da burada hocam değil mi?
<laughs> Forte. İksir aloe vera jel, Ginkgo Forte ve sinirleri güçlendirici lavanta forte. Kullandığı zaman beyinde yavaş yavaş temizler. Mesela böyle bir beyefendi vardı. O Haluk Bey'in babası şah damarı tıkanmış.
Şah damarı.
Evet yani doktorlar ameliyat edilmemesi gerekir. Beyine pıhtı kaçtığı zaman felç olur. Fakat ameliyat etmişler. Beyine pıhtı kaçmış, felç. Demiş ki doktoru, modern tıp bitti. E ne yapacağız? Önce felç <laughs> olmuş, ondan sonra modern tıp bitti. Ne olacak? Aa, yapacak bir şey yok. Alternatif tıbba bakın demişler. O da çok zatı muhterem ulemadan birisi, işte ben bilginim diyen bir vatandaşa gitmiş. Demiş ki beş ayda on bin euronuzu alırım ama tedavi ederim demiş. Beş ayda on bin euro.
on bin euro.
Adamcağızın parası yok. Arabasını satmış babasının tedavisi için on bin euroyu ödemiş beş ayda ama babasında tık yok. Ben ara dedi ki adamı bulsam öldüreceğim ama ulaşamıyorum dedi. Biraz da hakaret etti. Dedim ki İksir, aloe vera jel, Ginkgo Forte, Alıç Forte. Damar çayı, enfeksiyon çayı. Kullanıyorsunuz, bakıyoruz. altı hafta kullandıktan sonra yavaş yavaş konuşur hale geldi. Hafif. Ellerini hafif oynatır hale. altı hafta içerisinde.
altı hafta içerisinde bütün problemler bitti diyoruz değil mi?
Evet, altı hafta.
Sağlığına.
Bütün problem bitmez canım. O çok ağır bir hastalık.
Ha, bitmez, o bitmez ama.
<laughs> Yavaş yavaş. Aylar sürer o.
<laughs> Değil mi?
O çok ağır bir hastalık. Yani felç olan, hiç konuşamayan, hareket edemeyen kişi hafif konuşur hale geldi ve hafif el hareketlerinde bulunmaya başladı.
Hı hı. Devam etmek gerekiyor. İyileşme görüldü.
İyileşme belirtti.
Hocam kısa bir reklam aramız var. Sevgili izleyenler bizlerden ayrılmayın birazdan yine çünkü buradayız.
Evet. Kemik erimesi, bel fıtığı, artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi romatizmalı hastalıklar, iskeletler nedeniyle, yani birçok rahatsızlık nedeniyle ortaya çıkan rahatsızlıklar nasıl tedavi edilebilir? Şimdi omurlar arasında otuz üç tane omur var. Bunların alt yedi tanesi sabit, diğerleri oynak. Omurlar arasında disk var. Disk yuvarlak bir metal paraya benzetelim. Ortası jel gibi, biraz yumuşak. Ve diski süngere benzetelim. Yani diskte damar sinir olmadığı için kıkırdaklardan dokunun salgılamış olduğu sıvıyı emer. Kişi mesela boyu sabah kalktığında bir yetmiş ise akşam yorgun argın işten geldiğinde boyu bir altmış sekize düşer. Neden? Çünkü sünger gibi olan disk gece yatıp dinlendiğinde kişi çevredeki sıvıyı emer, altı milime çıkar. Kişi çalıştığı zaman ağır bir tempoyla ağır bir işte beş milime iner, içerisindeki sıvı oranı azalır, beş milime iner. Bu nedenle kişi sabah kalktığında dinlenmişse boyu bir yetmiştir, akşam yorgun argın işten geldiğinde boyu bir altmış sekizdir. iki santim kısalır.
Kısalıyor.
Şimdi yani bu bunun içerisindeki sünger gibi olan diskin içerisi orta kısmı jel gibidir. Kişi yanlış eğilir, hareket ederse, yanlış bir şey kaldırır, indirirse ne olur? Ortasında jel gibi olan tabaka dışarı doğru fırlar. Prolaps dediğimiz olay ortaya çıkar. Şimdi
Evet hocam, bir telefonumuz var. Hemen alalım isterseniz, devam edeceğiz kaldığımız yerden. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İbrahim Bey'le görüşecektim de ben.
Ama televizyonumuzun sesini biraz kısalım.
Tamam.
Buyurun.
buyurun.
Ya benden migren hastalığı var. Küçük yaştan beri var yani. Bu baş ağrısı hiçbir türlü geçmiyor. Yani dok gitmediğim doktorlar kalmadı.
Tansiyon, kolesterol var mı?
Hayır.
Ee, midede gastrit, ülser.
Hayır.
Ee,
Baş ağrısı, sadece baş ağrısı.
şimdi iksir, aloe vera jel, ginkgo forte, sinilot forte kullandığınız zaman kısa sürede bu rahatsızlık ortadan kalkar. Ee, migrenin sebebi yüzde doksan beyinde kan akışında bir anormallik var. Burada damarlarda yeterince dokular beslenemediği için yüzde doksan damarlardaki yağlanma, daralma, sertleşme nedeniyle beyinde e, yeterince sulanma olmadığı için ne oluyor? Anormallikler ortaya çıkıyor. Hormon anormallikleri. Bunu şuna benzetebiliriz. Tatile gidiyorsunuz Antalya'ya, evdeki bal, e, bahçe, e, camın kenarındaki, balkondaki bitkileri unuttunuz sulamayı veya anahtarı başkasına vermeyi unuttunuz. Ne olur? İzinden geldiğinizde üç dört hafta sonra bu bitkilerin hepsi kurur.
Neden? Sulanmadığı için beynimizdeki bazı noktalar yeterince vitamin, mineral, enzim akışı olmazsa ne olur? Yavaş yavaş problemler çıkar. Bu migren yani sinyal veriyor. Hop diyor, yani dikkat et, ileride büyük bir problem doğabilir diyor. Dikkat etmeniz, tedavi olmanız gerekir diyor. Uyarı. Eğer ki tedavi olmazsanız ileride Alzheimer, Parkinson, Huntington, depresyon vesaire gibi birçok hastalık ortaya çıkabilir. İksir, aloe vera jel. İksir bu gördüğünüz ürün limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule içerir. Damarların iç yüzeyindeki bütün plakları çözer. Aynı evinizde kullandığınız kireç çöz gibi. Mesela lavabonuz tıkandığını yapıyorsunuz. Kireç çözecek herhangi bir şey döküyorsunuz, kireci çözüyor. Bu da damarların iç yüzeyinde oluşan ister beyindeki damarlar, ister kalpteki damarlar, ister cinsel organdaki damarlar olsun. Bütün damarları temizler, arıtır ve rahatsızlığı ortadan kaldırır.
Bütün rahatsızlıklar ortadan kalktı.
Problem değil. Kullandığı zaman kişi...
Necmettin Bey.
Efendim.
Necmet Bey, çok geçmiş olsun diyoruz efendim. İyi akşamlar diliyoruz. İnşallah sorunuza yanıt alabilmişsinizdir. Evet hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşam.
Şimdi bel fıtığı dedik de mesela Türkiye'de, ben Almanya'da bunun kursuna gittim, eğitimine. Bel fıtığına yakalanmamanın yolları var. Programın başında dedim ya, insanlar camiye eskiden seccadeyle gidiyordu. Yer bulamazsa caminin havlusunda, bahçesinde namaz kılmak için, şimdi insanlar tabureyle, sandalyeyle gidiyor. Neden? İnsanların yüzde onunda bel fıtığı var veya menisküs var, kemiklerinde problem var. Nasıl eğilip kalkmak gerekir? Eğer ki kameraman gösterirse onu bir kısaca göstereyim. Dikkat etmek gerekir. Mesela herhangi bir eşyayı yerden alırken ne yapıyorsunuz? Mesela şöyle bir ağır bir ağır değil de bu. Mesela bunu beş kilo on kilo düşünelim. Kişi bir yükü alırken yerden böyle eğilerek alırsa omurlar arasında sıkışma olur. Diski ezer, tek taraflı olarak bel fıtığına yakalanır. Bir şeyi yerden alırken ne yapmak gerekir? Böyle eğilmemek gerekir. Şu şekilde.
Ne yapacağız hocam?
Şu şekilde eğileceksiniz.
Diz kapaklarını bükmek gerekiyor değil mi o şekilde?
Evet şöyle. Evet. Ve herhangi bir yükü alırken de kaslara binmesi gerekir bir kısmını. Sadece beli değil ağrını. Yani yükün bir kısmını kaslara vermek gerekir. Böyle eğildiğinde kişi yükün tamamı omurlara yüklendiği için diskler sıkışıyor ve içindeki jel gibi sıvı tabaka fırlıyor, bel fıtığı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu da zamanla sertleştiği için sinirleri sıkıştırır. Sinirler sıkışırsa ne olur? Alt tarafı kontrol edemez kişi. Allah korusun yavaş yavaş zamanla felç olabilir. Yani bacakları kontrol edemez, cinsel organları zamanla tekerlekli sandalyeye mahkum kalabilir. Yani cinsellik bittiği gibi Yani defacetini dahi yapamayabilir veya altına kaçırabilir.
Hı hı.
Bu nedenle eğilip kalkmak, yük indirmek, ev işlerinde olsun, çalıştığı iş yerinde olsun kişi e, bu tekniği öğrenmesi gerekir.
Evet hocam. E, hı hı. Hemen bir e,
Çok önemli.
evet e, hocam tribünde bir e, izleyicimiz var. İsterseniz hemen onun sorusunu alalım kısaca. Buyurun.
İbrahim Hocam, e, ben sizin bu sattığınız ilaçların kavanozlardaki ilaçların hepsinin fiyatlarının hani ayrı olduğu mu?
Buyurun. Bitki.
Ayrı mı değil mi? Onu öğrenmek istiyorum. E, bir de bu e, ilaçların yani fa- e, fiyatları farklı mı? Bunda bir şey söyleyebilir misiniz bize?
Değil mi? E, fiyatlarımız uygun mu ya da her bütçeye uygun mu, değişiyor mu değil mi?
Nasıl? Değişiyor mu?
Fiyatlar,
Evet.
Herkes ulaşabiliyor mu,
şimdi
Yani.
alabiliyor mu?
fiyatlar iksir altmış, aloe vera jel yetmiş, kapsüller elli beş. Yani fiyatlar çok uygun.
Her kesimden herkes
Artı
Peki yok yok.
ulaşabiliyor.
Ee, böyle kavanoz olarak mı satıyorsunuz yoksa gram olarak? Şu öndeki kavanozları görüyorum ya, yani bu vaziyette mi satıyorsunuz yoksa öyle gramaj olarak mı veriyorsunuz?
mesela bizim elliye yakın fortemiz var. Yani güçlendirilmiş bitki ekstraktından oluşan. Bu her kutu altmış kapsül içerir, elli beş lira fiyatı.
Anladım.
elli beş lira. Bunun içerisindeki ekstraktların bir kısmını Çin'den, bir kısmını Amerika'dan, bir kısmını Avrupa'dan getiriyoruz. Türkiye'de maalesef birçok bitkinin ekstraktı yok. Mesela şu görmüş olduğunuz şeytan pençesinin Türkiye'de tanınmıyor bile. Biz bunu Çin'den getiriyoruz. Bu nedenle ithalatı vesaire maliyeti yükseltiyor. Problem değil.
Hocam bir telefonumuz var.
Teşekkür ederim.
Hemen telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Hocamla görüşmek istiyorum.
Buyurun.
Buyur, buyur.
Hocam, aleyküm selam.
A, buyurun.
Buyurun.
Aleykümselam. Dinliyorum.
Hocam,
Buyurun.
selamünaleyküm.
Aleykümselam, dinliyorum, buyurun.
Evet. Hocam bende şey var, bronşit var.
Ha, bronşit. Tansiyon, kolesterol var mı?
Daha öyle bir şey yok şimdiki yani.
Şimdi bronşite karşı iksir, aloe vera jel, ıtır forte, kekik forte. Itır, Türkiye'de yetişen ıtır değil, Güney Afrika ıtırı. elli binden fazla bronşit, sinüzit, faranjit hastası olan insan üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiştir. Klinik, benim söylediğim her şey klinik araştırmalarla belgelenmiş şeylerdir. Belge var, bilgi var. Mesela burada şeytan pençesi, romatizmaya karşı dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Etkisi ispat edilmiştir. Yani herhangi bir şey söylüyorsam belge ve bilgiye dayanarak söylüyorum. İksir, aloe vera jel, iksir bu, aloe vera jel bu. Artı burada ıt, şunu göstereyim. Itır forte, kekik forte. <laughs> Evet. Itır forte, kekik forte. Bronşit, sinüzit, faranjit. Çok kısa sürede